Dzeko ile Avrupa Magazin'e hoş geldiniz diyoruz. Bugün Türk vatandaşlarımızla sizler için sorduk. Duygu Hanım'ı nasıl tanıyorlar? Yani Duygu Hanım biliyorsunuz eskiden biraz ee, kiloluydu sanıyorum. Evet, tabii ki şimdi biliyorsunuz zayıflayınca bakalım Duygu Hanım'ı nasıl tanıyorlar? Türk vatandaşlarımızla biraz sohbet edeceğiz diyoruz. Ve şimdi sizlere hoş geldiniz iki bin on dört diyoruz. Ve tabii Dzeko ile Avrupa Magazin Duygu Meltem Yalçınkaya e, Emlak Turu programı devam ediyor. Haydi bakalım Ramazan. Yanımızda abi var. Merhaba, adınız?
İbrahim Ulusoy.
Abi sen şimdi bizim Emlak Turu programına bakıyorsunuz.
Bakıyorum bazen.
Ee, biliyorsun orada evler falan satılıyor. Ee, gerçekten tatiller kazanıyor. O bayanı biliyorsunuz. Hani var ya bizim Duygu Hanım'ı. Şimdiki hali mi iyi, eski hali mi iyi?
Zayıfladı mı?
Şimdiki hali daha iyi.
Şimdiki hali daha iyi tabii.
Eskiden programda nasıl görünüyordu? Çok kiloluydu.
Kiloluydu. Şu anda daha iyi.
Sen daha iyi. Abi sen niye böyle kilolusun?
Ben de vereceğim, ona uyacağım.
Ona uyacak mısın?
Uyacağım.
Duygu Hanım bak gittikçe e, Duygu Hanım nasıl zayıfladığını bilmiyorsun ama.
Bilmiyorum ama öğrenmek isterdim.
<laughs> İyi abi. O zaman bir gazel şarkı söyle abi.
Yok, o kadarını yapamam.
Abi şarkı söylesene.
Yapamam o kadar. <laughs>
Evet, evet Dzeko ile Avrupa Magazin programı Emlak Turu'ndayız ve şu anda da yanımızda kim var? Merhaba kardeşim. A- a- Hocam şimdi Duygu Hanım'ı tanıyor musun?
Merhaba, benim adım Sinan.
Bizim Emlak Turu programı var. Duygu Hanım şöyle bir televizyona bak. Nasıl nasıl bir bayandı?
Duygu Hanım biraz kiloluydu.
Kilolu muydu? <laughs> Yani kaç kilo var mıydı? iki yüz beş yüz kilo.
Biraz kilolu, televizyon görününce kilolu oluyor.
Ya şaka diyorum yani yüz on kilo falan vardı.
Evet.
Ve şimdi nasıl ekranlarda?
Şu an güzel görünüyor.
Çok zayıflamış değil mi?
Evet, evet, evet.
Ona bir şeyler söyle o zaman.
Onun da yeni yılını buradan kutlamak istiyorum.
Peki e, nasıl zayıfladığını biliyor musun?
Ee, gördüğüm kadarıyla zayıfladı, evet.
Ama nasıl zayıfladı biliyor musun?
Onu bilemem yani.
Yani günde yirmi beş kilometre koştu.
Maşallah, bir şey diyemezler.
<laughs> Şaka, devam ediyoruz.